Aha. Bir dakika, kameram dondu lan. Niye böyle oldu? O ne demek lan? Merhaba arkadaşlar. Kamerama hoş geldiniz. <laughs> Kameram dondu lan. Niye öyle oldu? Donmadı mı acaba, bakayım. Don. <laughs> Öyle bir yerde kamera... Niye dondu lan kameramız? Yani arkadaşlar. Kameramız cortladı. Neden acaba? Merhaba arkadaşlar. Aha. Ne oluyor oğlum? Ne yüzde doksan sekiz lan? Bir şeyler kafayı yedi arkadaşlar şu an. Bir şeyler cortladı. Niye böyle oldu? Ne ekran kartımı kullanıyor?